Evet, şimdi Datça Gıynap koyuna gidiyoruz. Kilyos'a gelmeden önce arabayı bıraktık. Bir patika yol var. Patika yoldan yaklaşık herhalde bir 10-15 dakika yürüyüp şurada gördüğünüz koya gideceğiz. Bakalım nasıl bir koy. Yolu çok kötü değil. Sedan bir aracınız varsa buraya giremez. Belki offroad aracı buraya girer ama yol mesafesi kısa olduğu için yürüyerek gidilebilecek bir yer. Evet. Aşağıda gene birlikte olacağız. Evet, burası Datça'nın Gıynap koyu. Çok fazla insan yok. Daha doğrusu çok bilinen bir yer değil. Yaklaşık 4-5 aile var. Şu tepede arabayı bırakıyorsunuz. Tepede arabayı bıraktıktan sonra bir 10 dakika yürüyorsunuz. Yolu çok kötü değil. Ama eğer bir offroad aracınız varsa offroad araçla buraya gelebilirsiniz. Su veya binek araçla buraya gelmeniz zor. Yani hiç denenmez zaten. Şurada bir offroad aracıyla gelen bir çift var. Onlar çok rahat da gelmiş. Tertemiz bir suyu var. Biraz soğuk. Ve taşlık ama gerçekten deniz çok tertemiz.